Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın bereketi, rahmeti üzerinize olsun. Kim sevgi için bir toz tanesi kadar da sevgi ekiyorsa toprağa, Rabbim binini bin etsin, Rabbim dara sokmasın. Rabbim emeği geçen herkesten razı olsun. Videolarımı beğenen, paylaşan, mama desteğinde bulunan herkesten razı olsun. Bir de Ayşegül Conkara abla, Allah senden razı olsun. Yaş mama siparişi verdin mama kumbarasından. Meryem de abla, Allah senden de razı olsun. Çok teşekkür ederim. Allah tuttuğunuz altı etsin. Rabbim size dert vermesin, her zaman derman eylesin inşallah. Bu canlara yaptığınız iyilikler hiçbir zaman unutulmaz Allah katında. İyilik, kim iyilik yapıyorsa Allah ondan binlerce kere razı olsun. Rabbim derde sokmasın. Sokaktaki can dostlarımızı unutmayalım. Afiyet olsun canlarım benim, afiyet olsun. Bir de arkadaşlar bir motorumuzun brandası kaldı, görüyorsunuz. Emanetinize gözüm gibi bakıyorum. Bakın boya yaptım. Bütün sıkıntılar, eksiklerini giderdim. Bir tane branda kaldı. Sağ olsun kaportacı bir arkadaşım vardı. Yardımcı oldu bana. Ee, kendisi. Allah ondan razı olsun. Görüyorsunuz tertemiz. Motorumuz da tertemiz duruyor. Bir brandası var, onu da ayarlayacağız inşallah. Bunlar daha çok canlara bakacağız. Allah'ın izniyle Rabbim güç kuvvet Rabbim güç kuvvet verdiği sürece. Afiyet olsun. Sürmeme afiyet olsun. Ye afiyet olsun kuzum benim. Ondan sonra çocuklara emzir, tamam mı? Afiyet olsun kuzum benim.
Maşallah size ne kadar tatlısınız ya. Maşallah size maşallah. Afiyet olsun. Afiyet olsun canlarım benim. Afiyet olsun canlarım benim, afiyet olsun. Rüşvetinizi aldınız, artık peşimden avlamayın, tamam mı? Ben gideceğim. Hadi size afiyet olsun. Afiyet olsun canlarım benim, afiyet olsun. Paşa afiyet olsun paşa. Yine mamaları kapmışsın paşa. Ah be paşa. Al Şakir. Al aslan Şakir benim. Afiyet olsun Şakir benim. Al. Al. Bir öpücük alayım mı Şakir? Bir öpücük, bir öpücük alayım. Bir öpücük, bir öpücük. Bir daha, bir daha. Oh, bir daha. Ver buradan. Oh Şakir bak şuna. Ah. Ah kuzum.
Afiyet olsun canlarım benim. Korkma, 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 korkma. Bu kalbi bitirin sevgiyle, tamam mı? Dua edin iyili, iyi insanlara. Her zaman dua edin. Bu kalbi, bu kalbi sevgiyle bitirin. Afiyet olsun canlarım benim, afiyet olsun. Gel sen de gel. Akbaş sen de gel. Hadi gel. Akbaş gel buraya. Bak buraya su da bıraktım. Bazı yerlere de bırakıyorum. Şimdi yemeğinizi yedikten sonra suyunuzu içiyorsunuz, tamam mı? Afiyet olsun size. Afiyet olsun Tombik. Akbaş. Akbaş. Orada. Korkma, aferin sana. Afiyet olsun kuzularıma benim. Zilli. Zilli. Gel buraya Zilli. Zilli. Ne yapıyorsun sen? Nereye dolanıyorsun? Yine yormuşsun kendini, millete salta oluyorsun, koşuyorsun sağa sola. Afiyet olsun canlarım benim, afiyet olsun.